Mehmet Yılmaz, T24. Bir garip devlet inisiyatifi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Öcalan'a çağrısıyla başlayan yeni çözüm süreci tartışmalarına deyim yerindeyse bodoslama daldı. Bu bir devlet inisiyatifidir, bunun altını çizerek söylüyorum dedi. Uçum'un sıfatı Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ama biliyoruz ki sarayda oda sayısı kadar başdanışman var. Kamuoyunun izlemini ise Uçum'un daha bir baş olduğu yolunda ama bu da tam olarak bilemiyoruz. Başdanışmanlar ordusunun iç hiyerarşisi nedir? Bunlarla Cumhurbaşkanı arasında nasıl bir iletişim düzeni var? Aralarında Cumhurbaşkanını her gün gören olduğu gibi hiç görmeden aylarca salla başı al maaşı yapan kaç tane var? Bunları bilmiyoruz. Onun içinde Uçum'un sözlerinin ne kadarının Cumhurbaşkanının inisiyatifinde söylenmiş olduğunu da bilmiyoruz. Tipik bir kapalı rejim tablosu bu. Bütün yetkinin toplandığı tek adam dışında kimse o hiyerarşiyi bilmiyor. Hiyerarşik yapı böyle keyfi bir zeminde olduğu için kimin ertesi gün gözden düşüp sözlerinin bir palavra hükmüne indirgeneceğini de kimse bilmiyor. Konuşan çok kafa var ama o kafaların devlet hiyerarşisi içindeki yerinden ve söylediklerinin Erdoğan yönetimi açısından öneminin derecesinden haberimiz yok. Nitekim bunu bizler gibi AKP'nin içinde politika yapanlar da bilmiyor. Olmalı ki Uçum'un farklı konulardaki sözlerine sosyal medya üzerinden atarlı giderli yanıtlar vermek de bu işin bir parçası. Öte yandan Uçum öyle şeyler söylüyor ki sanki devlet içinde Erdoğan yönetiminden bağımsız ya da ona bağlı ama kendine özgü ajandası olan ayrı bir devlet varmış gibi. Bu bir devlet inisiyatifidir ne demek? Devlet derken küçük harfle söylüyorum, Devlet Bey'i kastetmiyorum. Erdoğan'ı da kastetmediği de belli. Öyle olsaydı doğrudan Cumhurbaşkanımızın inisiyatifidir der, torba ağızları büzerdi. Demek ki devlet içinde bir devlet var, onlar bir inisiyatif kullanmaya karar vermişler. Devlet içinde gizlenmiş devlet inisiyatifini kullanırken Bahçeli'ye piyon görevi mi verdi? Bahçeli'nin teklifine olumlu ya da olumsuz bir yanıtı görünür devlet ısrarla vermiyor. Bir anda Abdullah Öcalan'a umut hakkı falan gevezelikleri yürütülüyor ama bu işleri tek başına yapsın, Türkiye'yi tek başına yönetsin diye seçmenin yetki verdiği kişi tam siper. Ortağa içli videolarla herkesin bir yere çekebileceği mesajlar verirken yetkili kişi aman Cumhur İttifakı'nı bozacak gevezelikler etmeyin diye parti yöneticilerini tembihliyor. Türkiye gazetesindeki kulis haberine göre AKP Genel Başkanı partisinin MYK toplantısında MHP Genel Başkanı ile yaptığı görüşmenin içeriğiyle ilgili bilgi vermiş ve terörsüz Türkiye konusunda mutabık olduklarını ve hiçbir görüş ayrılıkları bulunmadığını belirtmiş.
Bu cümledeki tuhaflığı yazan fark etmedi mi bilmiyorum. Bu ülkede terörsüz Türkiye konusunda tam mutabakat içinde olmayan Allah'ın bir tek kulu çıkar mı ki Bahçeli ile Erdoğan bu konuda mutabık olmasın? Mutabık olmadıkları şey bu konuya ulaşmak konusundaki yöntem farklılıkları mı? Biri Abdullah Öcalan'ı mecliste konuşturarak meseleyi çözmek isterken, diğeri Kürtlere siyaset yasağı getirerek mi bunu yapmak istiyor? Bu durumda devlet inisiyatifi ne yapıyor? Bir tuhaf vesayet kurumu. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, televizyonların gündüz kuşağında yayınlanan programlarla ilgili olarak toptan yok etme, ortadan kaldırma yönüne gitmemiz gerekiyor diye düşünüyormuş. Şahin'in söylediğine göre bu programlarla ilgili olarak 2021 yılından bugüne kadar 26.998 şikayet yapılmış. RTÜK'e gelen şikayetlerin %13.4'ü bu programlarla ilgiliymiş. Şahin açıklamasına göre gündüz kuşağı programları en çok reyting alan programlar, en çok para getiren programlar, en çok izlenen programlar, en çok da şikayet edilen programlar. Gördüğünüz gibi en çok izlenen programlar bunlar ama RTÜK Başkanı bunları toptan kaldırmak istiyor. Sebebi ise bu programlar çok şikayet ediliyor. Halkımızın ilginç bir ruh durumu var. Hem seyrediyor hem şikayet ediyor. Öyle anlaşılıyor. Rahatsız oldukları bir programı niye izliyorlar? Burası muamma. Hadi diyelim ki bazılarının televizyonunun uzaktan kumandasının pili bitti. Diğerleri niye kumandada bir tuşa basıp başka kanala geçmiyor da şikayet ediyor? RTÜK Başkanı'nın sözlerinden anlıyoruz ki halkımızın ezici çoğunluğu bu programları izlemekten mutlu. Çünkü polisin, jandarmanın onca işleri arasında uğraşamadığı konularda öyle çabuk sonuç alabiliyorlar ki bir katil ya da tecavüzcü yakalandı mı herkes mutlu oluyor. Ayrıca öyle şeyler izliyoruz ki kılık kıyafetin ahlak için garantili bir gösterge olmadığını da öğreniyoruz. Sanıyorum rahatsız olanlar bundan rahatsız oluyor. RTÜK'ün de milyonlarca izleyeni değil, onun çok küçük bir bölümü olan şikayetçileri dinliyor olmasının nedeni bu olmalı. Tipik bir vesayet kurumu yani. Neyi izleyebileceklerine, neyi izleyemeyeceklerine halk adına RTÜK karar veriyor. Çünkü belli ki halkın kendi başına bırakılırsa bu programları izlemekten vazgeçmeyeceğini düşünüyorlar. Onun için de kestirmeci, vesayetçi anlayış devreye giriyor. Yasaklayalım.